yirmi altı Mayıs iki bin yirmi beş. Arkadaşlar klasik mekanımıza geldik. Bugün kurbanlık için. Biz kurbanlığı aldık ama videosunu çekmemiştik. Bugün videoyu çekmeye geldik. Burası geçen sene de kurban aldığımız Bahadır Çiftliği. Birçok yeri gezdik şimdi. Hiç açık konuşalım. Bu sene ortaklar da değişti, ekip de değişti. Ama dedik ki kurbanlığımızın bir videosunu çekelim. Bazı arkadaşlar çok istemişti. Bu sene de vakit bulamadık. Burası da silme hayvan dolu böyle. Ha bu arada ee, bir beş altı hayvan kalmış. Çoğu satılmış. Şurada koçlar da var. Bakın arkadaşlar bu mandamız prensesi Halit abimin.
Bu benim prensesim. Ha, bu benim prensesim.
Halit abim sağ olsun buraya seksen hayvanı getirmiş. Hayvanları da satmış. En düşük hayvan iki yüz, en pahalısı üç yüze gitmiş. Mallar da ağırda. Ahırı görüyorsunuz tertemiz. Hayvanlar yatış modunda.
Ben sana şimdi şa ben şimdi sana şampiyonu da göstereceğim.
Şampiyon da görürüz.
Ama şampiyon elinde kaldı.
Kaldı mı?
Ya müşterisi çıkmadı. İnşallah senden çıkar.
Ha inşallah abi gösterelim bir şampiyonu görsünler ya. Evet arkadaşlar zaten bir şey kalmamış. Geri çoğu hayvan satılmış. Bütün hayvanları görüyorsunuz. Burada yatıyor. Gayet güzel, harika hayvanlar. Hepsi birbirinden güzel. Biz de yani bu sene çoğu yeri gezdik dediğim gibi yine Halit abiye geldik. Bir de arkadaşlar Halit abinin söylediği bir şampiyon vardı. Şimdi şampiyonu görmeye gideceğiz. Şöyle bir ahıra dalalım.
Abi gel.
Bir de ahırın bu kısmı var yani. Her yer dolu dolu maşallah.
Ama senden bir şartım var abi.
Ne gibi bir şartın var abi?
Bir isteğim var abi.
Söyle abi.
Bunu sen satacaksın abi bayram gününe.
Hadi inşallah abi, bize nasip.
Arife'ye kadar senin vaktin var abi.
Oh maşallah maşallah.
Bir ton üç yüz kilo. Hani insanlar diyebilir hadi bu oradan diyebilir ama ben tarttım abi.
Bir ton iki yüz kilo. Ama yakından görmek lazım. Tarttın mı abi bunu?
Aynen tarttım abi.
Baktım ben.
Halit abi bir yanına geçsene, insanlar bir boyunu bir görsün.
Abi benim onu şeyim var.
Abi bak sen ufacık kaldın bak. Sen ufacık kaldın. Sen ufacık kaldın.
Ufak bir çocuk bile tutup götürebilir abi.
Aa, o kadar da uysal.
Yani uysal uysal, sarı çok çok uysal bir hayvan.
Bir bakayım abi, sırtı gösterelim. Hey maşallah.
Çok uysal abi.
Şimdi tam kaç kilo abi? bir ton iki yüz gram mı?
Aynen abi.
bir ton iki yüz kilo. Abi maşallah var hayvanın. Allah nazarlardan saklasın. Çok güzel dolmuş abi bu artık.
Nasıl?
Dön oğlum, görsünler heybetini. Oh. Arkadaşlar bir yorumları alırız artık. Düşündüğünüz Halit abi yanında ufacık kaldı. Burada da diğerleri var. Ama şampiyon orada. Halit abi ne kadar isteyeceksin ona?
Emre abi fazla uçmayacağım ya.
Valla.
Alıcısı olursa dört yüz elliye inşallah.
dört yüz elliye.
Aynen abi. Fazla uçmuyorum.
Bir bu mu kaldı abi elinde?
Aynen bu, bu ahırda bu kaldı elimde.
Bu arada bu kaldı. dört yüz elli bin istiyorlar. Tabii pazarlık payı var.
Pazarlık olursa.
Sünnet.
Aynen abi.
Sünnet yerine gelir.
Pazarlıksız olmuyor zaten hiçbir şey.
Şuralara bakalım bir de. Burada da güzel güzel büyük boy hayvanlarımız var. Da şöyle geniş geniş göstereyim size. Biraz yaramazlar, durmuyorlar. Evet, bu biraz yaramazlık yapıyor gibi.
Abi bu saatten sonra da artık kilo beklemeyin hayvanlarda.
Çünkü oturup kalkıyorlar sürekli. Kilo beklememek lazım.
Çünkü insanlar gelip giriyor, şu yapıyor, meraklılar biraz da.
Evet.
Hayvanlar rahatsız oluyor, daha artık stres. Ya artık bu, bu hafta hayvanlar çok stresli bir haftası.
Ya dediğin doğru abi. İnsanlar şey diyor. Şimdi aldım kilo alır mı diyor ama öyle bir ihtimal çok zor dediğin gibi.
Aynen. O zaman ben artık şöyle, bu ahırda bir tane bu kaldı zaten.
Yatamıyor ki hayvan abi. Hı hı.
Daha kimseyi sokmuyorum kolay.
Bu ahır bitti zaten diyorsun.
Ama işte müşteriler geliyor, kendi hayvanlarını görmek istiyor, bir şey de diyemiyorum abi.
Diyemezsin abi, sen de haklısın. Hayvan kendi, adam kendi malını görür.
Yani bir şey diyemem ki ya.
Bu da güzelmiş abi. Bu kaç kiloymuş?
Bu da gitti abi.
Bu gitti mi?
Ha bu da gitti. Bu da bir ton abi.
Ay maş. Bu da bir ton.
Ha bu gitti abi.
Ama abi hayvanlar maşallah ya. Çok iyiler abi.
İkisi de benim buzağım.
İkisi de senin buzağın.
Ha buzak tosun.
El emeği diyorsun direkt bunları.
Aynen abi. Dışarıdan almadım zaten.
Abiler bakın, hayvan küçük gelmesin gözünüze. Halit abi dediğim gibi yanına geçince ufacık kalıyor. Halit abi bir daha geçsene şu ön tarafa ya, bir daha görsünler.
Şimdi abi tam şeyine kalçasında duruyor.
Heh, kalçasında dur abi, buyur.
Kalçasında.
Hayvan bu kadar arkadaşlar. Bir ton iki yüz gram.
Benim boyum Benim bir yetmiş abi. Benim bir seksen iki boyum.
Buyur abi. bir seksen iki boydaki bir adam var yanında şu an hayvanın.
Omzuma geliyor.
Omzuna geliyor, siz düşünün.
Maşallah.
Öyle yüksekliği, doluluk. Dolmuş zaten, artık dolacak bir yeri kalmamış bu hayvanın. Bu hayvanın daha dolacak bir yeri kalmamış.
Bu sene nasibi varsa gider, yoksa kalacak elimde.
Abi bu daha nasiplenir artık inşallah ya.
İnşallah abi. Artık abi sana kalmış bir şey, Arefe gününe kadar.
Vallahi yakışıklı. Evet, şimdi artık takipçilerin gelip bunu alması lazım ya.
İnşallah satar. İnşallah abi.
Bu sene kurbanlık kurbanlık dediler bize o kadar. Arkadaşlar gördüğünüz canavarı. Allah şimdiden sahibine kurban olmayı nasip eylesin ona.
Evet arkadaşlar. Şimdi bizim de kurbanlık buradaydı. Bir de direkt karşıya doğru ona da yürüyelim.
Direkt karşı.
Orada satılmayan kaldı mı abi? O da bitti ya.
Abi yok, orada da bitti.
Orada da bitti. Orada da bir ufak bir ahır var. O da bir emektar.
Orada da bitti.
Bir de onu görelim. Şimdi arkadaşlar buradaki hayvan. Ah, bu az önceki yavru mandanın annesi burada. Değil mi abi?
Aynen abi.
Annesi burada yavru mandanın. Şimdi arkadaşlar. Şu başta bir tane kara oğlan var. Kapkara bir oğlan. Gel bakayım oğlum. Ya sinirlenme. Sen bak, sen çok şımarıksın. Sen bir dur. Şimdi <clears throat> bu arkadaşı size göstermek istiyorum ama. Şöyle sırtını mırtını. Tabii bu hayvan şu an size bilmiyorum kaç kilo gözükecek gözünüze ama. Durum bu. Bir dakika arkaya geçelim hatta direkt.
Gel abi.
Bir arkadan görün. Beni rahat bırak. Abi sen bu tosunu nereden koydun buraya?
Abi orada oradayım zaten ben de abi.
Aa.
Ben gel, senin geldiğin zaman da oradayım.
Heh. Biz bunu İspanya'ya güreşe götüreceğiz. Değil mi Osman abi?
O Matadorlar onu bekliyor abi şu an.
Şimdi arkadaşlar bu hayvan sizce kaç kilo gelir? Diyeceğim ama hani kiloyu da söylesek mi söylemesek mi bilemedim. Sürpriz olsun mu? Ama Halit abi bir yanında görün. Bir uzunluğuna da bakın. Yani şöyle size arkadan da bir sırtını bir göstereyim. Dolluğa bakın. Bu montofondu değil mi abi?
Aynen abi, Montofon. Bu da benim kendi, bu da kendi buzağımdır benim.
Bu da zaten kendi besiniz. Kaç yaşındaydı abi bu?
Abi da üç yaşında bu.
üç yaşında bakın arkadaşlar, bu mal da üç yaşında. Ya bu sene bize nasip oldu, konuştuk.
Allah kabul etsin.
Amin abi, anlaştık, aldık. Yani biz bunu dokuz yüz dokuz yüz elli niyetiyle aldık kilo olarak, onu da söyleyelim.
Aynen abi.
Sence abi tam nedir? Hani kafan, sen bu işi az çok biliyorsun.
O civarlar abi, senin dediğin rakamlar.
O civar. dokuz yüz dokuz yüz elli kilo.
Aynen abi. Fazla uçmayalım ama o, o rakamlar.
Yok yok. Oldu rakam ama uzun bir hayvan abi.
Aynen abi. Dolu dolu ama her tarafı dolu.
Dolu dolu maşallah var.
Daha bundan sonra daha daha tamam.
Ya o daha bir şey yapamazdı hayvan.
Daha tamam.
Yani şimdi şöyle.
Ama Allah'tan bunun yeri sakin.
Bakın şimdi. Diğer yanındaki hayvana bakın. Bak kadrajı sığdıramıyorum. En dipteyim şu an. Hayvanın uzunluğu öyle. Maşallah. İnce kemik.
Bir tane bırakmış olur.
Dolu dolu da bir hayvan.
Şey bırakabilirsin abi. Yuvanın üstüne.
Arkadaşlar bu işte bizde nasip oldu. Bunu aldık.
İnşallah nasipse ikinci günü keseceğiz.
İnşallah aynen biz bunu da ikinci günü keseceğiz. Birinci günü hem zaten yoğun. Dedik ikinci günü rahat rahat burada keselim hep beraber ailecek.
Yok. Yani.
Gayet güzel. Allah kabul ederse bu arkadaş da bizim.
İkinci günü şey yaparız. Rahat rahat yani.
Arkadaşlar videoyu ben burada sonlandırayım. Sizleri de çok yormayayım. Allah herkesin şimdiden kurbanını kabul eylesin. Herkese bol, güzel, hayırlı alışverişler. Dediğim gibi fiyat tahminleri yaparsınız. Siz de bir kiloyu bir değerlendirirsiniz kendi aranızda. En son zaten bir fotoğraf çekilir, kapağa koyarım. O da size zaten son kez bir poz veriyor şöyle güzel kadraja. Evet arkadaşlar, hayvanı orada arkada görüyorsunuz tekrardan şöyle boynu posunu. Çıkalım biz de artık orada. Onlar da dinlensin bugün. Arkadaşlar Bahadır Çiftliği Şile'de. Gelip dediğim gibi hayvanınızı çok rahat kestirebilirsiniz.
Burada otur da.
Koç burada duruyor.
Var var, yok, on on tane var.
Koçlar ne kadar abi?
Abi değişiyor, yirmi beş otuz öyle gidiyor.
Yani yirmi beş ile otuz bandında bunlar.
Aynen abi.
Koçlar da yirmi beş otuz bandında arkadaşlar.
Baba koçlar da var.
Baba koçlar da var. Bir de burada zaten burası var. Birinci ahır.
Aynen abi.
İkinci buradaki. Üç şura. Bir de yukarısı mı vardı?
Aynen abi.
Dört bölüm var arkadaşlar.
Nasip de aşağıda bu sene yetiştiremedik.
Kesim olacak. Kesim de bu tarafta olacak galiba abi.
Yani yetiştiremedik bu sene. Burayı işte abi kesim yerini hem yukarıda kesilecek hem de bu tarafta kesilecek.
Buraya mı? Nereye kuracaksın kesim yerini? Ha.
İşte, e, yarın başlayacağız abi yapma.
Süper abi. Arkadaşlar doğanın içinde çok güzel bir ortam var burada. Yeşilliklerin içindesiniz. Hayvanlar burada.
Bulabiliyor musun abi?
Evet. Bu arkadaşlarla veda edelim. Görüyorsunuz maşallah, Allah dediğim gibi herkesin kurbanını kabul eylesin. Güzel bir ortam oldu. Bizler de geldik, abilerimizi gördük, hayvanımızı gördük. En azından bu yılda hayvanımı sizlerle paylaşmış oldum. Dediğim gibi arkadaşlar iki yüz bin ile üç yüz bin arası bu hayvanlar satıldı. Bir tane tosun var. O tosun da dört yüz elli bin lira isteniyor ama bir ton iki yüz elli, iki yüz kiloymuş. Bilginiz olsun. Gelince pazarlık yapabilirsiniz. Kesim her şey içinde. Herkese hayırlı bayramlar.